Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survivor'da nasıl yani, yani kolay ev yapılır onu göstereceğim. Şimdi şu malzemeler ne ot, ot, olursa olsun yani bakın. Yani ben şimdilik bu odundan şey yapacağım. Siz ne isterseniz şey yapabilirsiniz. Bakın şimdi düzlük bir yer bulayım. Hemen şey yapacağım. Buna. Ev, ev size göre kolay olabilir ama birazcık zor, zorlanabilirsiniz. Hani böyle katlı falan şey yapmak isteyenler şey yapabilir ama hani bunun bir şeyi var arkadaşlar. Survivor'da şey yapacaksınız, şey yapacaksanız çok çok şey yapmanız lazım yani. Hmm. Hmm, neydi? Çok böyle düzlük bir yer lazım. Yani düzlük bir yer lazım yani. Normal düz olacak. Arkadaşlar düz olmazsa olmuyor arkadaşlar. Yani, yani bize düzlük bir yer lazım. Şimdi şuralarda falan. Arkadaşlar veya ben düz düz bir dünya açıp geleyim. Arkadaşlar dünyayı kurdum. Şimdi malzemelerimizi alalım. Ben alıp devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben meşe ağacı tahtasından şey yapacağım. Ama siz ne yaparsanız yapabilirsiniz yani. İstediğiniz şey yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Arkadaşlar bakın. Bak. Şöyle bir tane de böyle. Tamam mı arkadaşlar? Hemen böyle böyle böyle. Heh. De böyle gideceksiniz. Tamam mı? Böyle bir kapı olacak. Şimdi sonra bir, iki, üç, dört, beş, beş. Tamam mı arkadaşlar? Sonradan bir, iki, üç, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on tane olacak.
Buraya da aynı şekilde bir, iki, dur. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, bu yeter. Şimdi bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Böyle böyle gideceksiniz. Arkadaşlar. Yanlış şey yapmayı sevmiyorum ya. Heh. Böyle ya. Arkadaşlar böyle bir şekilde olacak. Sonradan şunu şöyle kırıyorsunuz. Buradan beş tane. Yok. Evet, üç, üç, üç tane. Tamam. Sonra yine böyle gidiyorsunuz. Arkadaşlar bu şey için çok şey lazım. <laughs> Yanlışlıkla çok geldim. Dur şimdi arkadaşlar. Böyle. Sonra böyle. Tamam. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. İlk bak böyle bir şekilde al alacaklar arkadaşlar. Diğer tarafında aynı şekilde. Böyle böyle böyle. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunu böyle. Aa, bir dakika. Biz orayı evet yapmışız. Kap. Benden gelmiyor. Ya o. Şöyle. Şunu da şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Arkadaşlar böyle olacak. Sonradan da arkadaşlar ben size söylemiştim ya, istediğiniz blokla şey yapabilirsiniz. Heh, ben de şimdi normal kırık taş bloğuyla yapacağım. Kırık taş merdiveniyle yapacağım işte. Şunu şöyle, şunu şöyle. Arkadaşlar böyle burasını çeviriyorsunuz. Durun şimdi. Böyle çevireceksiniz.
Aa, ses gelmesi ne kadar güzel olacak ya vallahi. Keşke bilgisayardan oynasam, bilgisayardan daha iyi ya. Ben bilgisayarda daha çok oynuyorum ama bilgisayarda Mobizen açılmıyor arkadaşlar. Yoksa videoları bilgisayardan çekerim de. Mobizen'i kuramıyoruz işte. Kurabilsek olacak. Hı. Arkadaşlar bence ben çevireyim sonra geleyim. Arkadaşlar çevirdim. Şimdi bunun üstüne üç kat daha çıkacağız. Bu sefer kolay yaptı arkadaşlar. Blok var çünkü. Bir öncekinde blok yoktu. Normal şey. Dümdüz gidiyorduk. Şimdi üç. Yani üç kat gideceğiz. Sonradan bir tane şey. Arkadaşlar istiyorsanız camlarını renkli şey yapabilirsiniz ama ben sade yapacağım. Çünkü sade daha güzel görünüyor ama siz ne yaparsanız şey yapabilirsiniz zaten. İstediğiniz bir şey yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Bu zaten Survivor'da şey yapılacak bir ev. İki oldu değil mi? Evet, iki yaptık. Dur. Bence blok koyayım. Öyle yapak ya. Blok koyarak sonradan kırarız blokları. Şurada. Çünkü normal şey yapmak şey yapmayı hiç sevmem zaten ben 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 hep bloktan ev yaparım. Bunu da YouTube'da gördüm. Ben de ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Bunun sonunda sonunda bir şey bir de içinde dizayn şey yapacağım arkadaşlar ama siz öyle şey yapma, şey yapmak istemiyorsanız ben bir şey olmaz ya arkadaşlar. Dur şimdi. Arkadaşlar sona kadar gitmeyeceğim. Bir tane daha şey bundan sonra bir tane daha şey yapıp bırakacağım. Ve çatısını düzenleyeceğim. Arkadaşlar düz bir ev gibi görünüyor ama şimdi içini şey yaptığımda göreceksiniz düz bir ev olmadığını. Bir kat daha yapacağız. Ve bırakacağım. Hayır, bırakacağım derken ben daha bırakmayacağım. Bir camlarını koyacağız. Sonra iç dizaynını yapacağım.
Arkadaşlar bir de eskiden bir videoda gördüm. Zengin fakir videosunda gördüm. Bir tane bilgisayar şey yapmışlar. Onun aynısını şey yapmaya uğraşacağım. Belki olur. Ay bilgisayara benziyor ama tabloyla bilgisayar. Siz görürsünüz birazdan arkadaşlar. Çok güzel yani. Ben sevdim yani. Bilgisayar hani bu modlarla yani mod kurmadan bilgisayar şey yapımı öyle oluyormuş. Baş ben ben onu gördüm. Onu yapacağım. Dur bakalım. Hı. Ana biz şurayı düzeltmemişiz. Dur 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 şurayı düzeltmemiz lazım bizim. Hı. Bir de arkadaşlar şunun üstünü şey yapacağız. Hı, dur şimdi. Bunu neyle kapatacağımı çok iyi biliyorum. Şöyle. Şöyle. Aa, arkadaşlar böyle kapatacağım. Sonradan üstüne doğru gitsek mi yani? Ama videoda videoda üç kat şey yapıp bırakıyordu. Alttakini saymıyordu. En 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 alttakini saymıyordu. üç kat şey yapıp bırakıyordu arkadaşlar. Ben ben de üç kat şey yapıp bırakacağım. Başka çare yok çünkü. Evet böyle. Şimdi camlarını koyalım. Ve iç dizaynına geçelim. Dur camları. Camları böyle cam koyacağım. Çünkü bunda normal cam güzel durmuyor. Yani normal camla bir deneyelim. Orada ama güzel durmuyordu. Evet güzel ya veya tamam normal cam koyalım. Hani bazıları ha, böyle daha tamam tamam böyle güzelmiş. At onun sürümü değişikti çünkü beta yok. Pocket Edition oyn oynuyordu. Survival'da yapılabilecek bir ev yani. Ama güzel. Yani bu yani villa falan gör villa falan şey yapamam. Villa falan da şey yaparım bazen belki ama şimdilik şey yapamam yani. Bir dakika bir sabah yapalım. Hı. Dur bekle. Bu eve ne yakışır? Normal kendi kendi kapısı bence yok lan buradan buraya. Kendi kapısı Yok şöyle şöyle. Dur şimdi iç dizaynına, ha, daha altını yapacağız. Dur dur biz daha altını yapacağız. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim çünkü bilgisayardan geliyor. Bilgisayar oynuyorum en son. Onun sesi geliyordur. Arkadaşlar bir de bunun bir de bu havuzlu olacak. Yani böyle normalde olmayacak arkadaşlar. Ama Survivor'da siz yine de şey yapabilirsiniz yani. Ama havuzu birazcık güzel olsun diye taştan şey yapacağım. Kenarlarına. Yanlışlıkla bu şeyleri. Arkadaşlar bu evden sonra başka başka evlerde şey yapacağım. Arkadaşlar bir daha gelmesini istiyorsanız yorumlara gelsin yazın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın sakın. Çünkü daha yani abonemiz çok az. YouTuber olmak istiyorum. Olabilirim inşallah. Dua edin yani YouTuber olmak için. Olmamak istemeyenler var olabilir yani. Ama siz istiyorsanız ben inanıyorum. Neyse. Tamam. Böyle evi içinde yaptık. Tamam. Dur şimdi. Nerede? Dur bir dakika. Dur dur. Şunu.
Şunu hemen koyalım. Üç köşemizi hemen koyalım. Dur şimdi. Hemen o anlattığım bilgisayarları yapmaya geçeceğim hemen. Dur şimdi. Bir, iki, üç. Tam böyle yapacağız. Böyle. Dur şimdi. Arkadaşlar durun bir dakika. Nerede merdiven? Aa, merdivenimiz varmış zaten biz. Merdiveni şöyle koyacağız. Durun işte, tablo lazım bize. Tablo, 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 tablo. Hı. Tuval mi? Tamam. Durun şimdi bir de bize. Tamam, ilk evi dur lan, yanlış koyduk. Hı. Bilgisayar yapıyoruz. Hemen bilgisayarımızı yapalım. Hı. Dur şimdi. Bilgisayarımızın klavye de koyalım. Heh. Bilgisayar. Dur şimdi. Yatağımız. Bir kere de bundan koyalım. Yani hep böyle mavi falan koy koyuyorlar ya arkadaşlar, hiç sevmiyorum öyle şeyleri. Şundan, şundan bir tane fırın, büyü masası ve kitaplık. Hemen koyalım. Hı. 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 Arkadaşlar şimdi şunu koyuyoruz. Sonra bunu. Arkadaşlar bir tane büyü masası. Kitaplıklar. Kitaplar. Üstten geliyor. Böyle. Dur, yanlış koydum ha. Böyle kitaplıklar. Arkadaşlar evet, evimizin içini de yaptık. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar özür, özür, özür dilerim, bir öncekini söyleyemedim. Görüşürüz.